Bugün yine Avusturya gündemindeki önemli gelişmeleri sizler için mercek altına alıyoruz. Viyana'nın bu zorlu bütçe görüşmeleri var. Sonra eyaletlerde tır yasağı tartışmaları tekrar alevlendi. Güvenlik konuları, ilginç insan öyküleri ve tabii ki güncel hava durumu tahminleri. Yani pek çok haber kaynağını inceleyeceğiz. Amacımız bu günlük gelişmelerin ardındaki detayları, hani olası etkilerini birlikte anlamak aslında.
Evet, yine oldukça hareketli bir gündem var önümüzde, doğru. İsterseniz dediğiniz gibi Viyana'nın 2026 bütçe planıyla başlayalım. Şehir yönetimi, yani SPÖ NEOS koalisyonu gerçekten ciddi bir kemer sıkma ve aynı zamanda bir zam paketi üzerinde çalışıyor anlaşılan. Bu yani başkentte yaşayan herkesi doğrudan etkileyecek bir dizi karar içeriyor gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Rakamlar da oldukça çarpıcı, değil mi? Haber kaynaklarına göre beklenen gelir 19,5 milyar euro civarında ama öngörülen gider 22 milyar euroyu aşıyor.
Evet, bu da yaklaşık 2,65 milyar euroluk bir bütçe açığı demek.
Çok büyük bir rakam. Şehrin toplam borcunun da 2026 sonunda 17,5 milyar euroya ulaşması bekleniyormuş. Yani bu yılki 3,2 milyar euroluk açıktan biraz daha düşük ama hala çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Peki yönetim bu devasa açıkla nasıl başa çıkmayı planlıyor? Ne gibi adımlar atılacak?
Şöyle iki temel strateji var gibi görünüyor. Birincisi ciddi tasarruflar, ikincisi de gelir arttırıcı önlemler. Toplamda 1,35 milyar euro gibi, yani oldukça iddialı bir tasarruf hedefi konmuş.
1,35 milyar.
Evet, bunun yolu da neredeyse tüm belediye birimlerinde işte kültürden eğitime, sağlıktan sosyal hizmetlere kadar %10 ila %15 arasında kesinti yapmaktan geçiyor. Özellikle çeşitli hibe ve sübvansiyonlarda önemli azalmalar bekleniyor.
Anladım. Peki en büyük kesinti kalemi hangisi olacak gibi duruyor? Haber kaynakları özellikle bir alana işaret ediyor sanırım, değil mi?
Evet, evet. En dikkat çekici tasarruf hedefi yaklaşık 200 milyon euroyla asgari sosyal yardım yani Mindestsicherung alanında görünüyor. Haber kaynakları bunun nasıl sağlanacağına dair bazı detaylar da veriyor. Özellikle bu ikincil koruma statüsündeki kişiler olarak tanımlanan grup var ya, onların şu an aldıkları biraz daha farklı yardımlar yerine standart temel sosyal yardım sistemine aktarılması planlanıyor.
Evet.
Hani bu statü tam mülteci statüsü alamayan ama ülkesine de geri gönderilemeyen kişilere veriliyor genelde.
Anlıyorum.
Ayrıca mevcut yardım sistemindeki bazı ek ödeme ve ikramiyelerin kaldırılması, konut yardımı kriterlerinin yeniden düzenlenmesi gibi adımlar da paketin içinde. Bunların yanı sıra pek çok planlanmış inşaat projesi de erteleniyor. Bu da önemli.
Mesela hangileri?
Örneğin Leierberg Bad ve Seestadt Bad gibi yüzme havuzu projeleri var. Bazı cadde düzenlemeleri, hani şu popüler Gürtel bisiklet yolu projesi.
Aa, evet, odanı.
Evet, o da bazı belediye binası yenilemeleri, bunlar şimdilik beklemeye alınıyor.
Yani hem sosyal yardımlarda hem de altyapı yatırımlarında ciddi bir frene basılıyor anlaşılan. Peki gelir tarafında neler bekleniyor? Orada da bir artış hedefleniyor sanırım.
Evet, orada da yaklaşık 350 milyon euroluk bir ek gelir hedefleniyor. Daha önce artırılan park ücretleri vardı, toplu taşıma biletleri, konaklama vergisi. Bunların üzerine yenileri ekleniyor şimdi.
Ne gibi?
Mesela Park and Ride otopark ücretlerine %4,6 oranında bir zam geliyor. Ayrıca acil olmayan itfaiye veya ambulans hizmetleri, yani ne bileyim bir arı kovanını temizletmek ya da acil olmayan bir hasta nakli gibi artık daha pahalı olacak. İlginç yeni vergi kalemleri de dikkat çekiyor haber kaynaklarında. Lüks düğün vergisi gibi bir başlık gördüm.
Lüks düğün vergisi mi? O nasıl oluyor?
Yani örnek olarak şeye verilmiş, bir bağ evinde iki nikah memuruyla yapılan törenler falan. Tam detay belli değil ama böyle bir fikir var. 2027'de ise bir kültür euro vergisi planlanıyor.
Peki sizce en çok tartışılacak artışlardan biri hangisi olabilir? Vatandaşın cebini doğrudan etkileyecek.
Bence muhtemelen konut fonu katkı payı artışı çok konuşulacaktır. Yani Wohnbauförderungsbeitrag. Hem işveren hem de işçi payının %0,5'ten %0,75'e çıkarılması planlanıyor.
O zaman bu doğrudan çalışanların net maaşlarında bir düşüş anlamına gelecek.
Kesinlikle. Bunun yanı sıra Viyana Enerji ve Viyana Holding gibi Viyana Belediyesi'ne ait şirketlerin karlarından bütçeye daha fazla pay aktarılması ve bazı yedek fonların kullanıma açılması gibi adımlar da planlanıyor.
Anlıyorum. Bu kadar kesintiye ve zamma rağmen hani buraya dokunmuyoruz dedikleri korunan alanlar var mı peki?
Evet, bazı alanlar kırmızı çizgi olarak belirlenmiş ve korunuyor. Onu da belirtmek lazım. Mesela konut desteği yani kira ve yenileme yardımları devam edecekmiş. Sağlık ve sosyal hizmetlerde kesinti olmayacak. Hatta 16 bin yeni bakım personeli hedefi var. Bölgesel sağlık merkezleri, engelli ve psikolojik destek hizmetleri gibi alanlara yatırım sürecek deniyor.
Eğitim de korunuyor mu? Kreşler, okullar.
Evet, eğitim de korunan bir alan, ücretsiz okul yemeği, tam gün okul ve ücretsiz kreş uygulamaları devam ediyor. Bunlar önemli kırmızı çizgiler. Ayrıca kadın sağlığı ve şiddetle mücadele programları da kesintilerden muaf tutulmuş.
Peki süreç nasıl işleyecek? Ne zaman netleşecek bütün bu plan?
Kasım ortasında yaklaşık 600 sayfalık detaylı bir bütçe raporunun açıklanması bekleniyor. Noel öncesinde de belediye meclisinde oylanarak onaylanması hedefleniyor. Yönetim tabii bu adımların bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunu vurguluyor sürekli.
Euroymuş. Bu bile durumu açıklıyor.
Aynen öyle. Durumun ciddiyeti ortada. Şüphesiz bu kararlar Viyana'da yaşayanları doğrudan etkileyecek. Artan vergiler, yükselen bazı hizmet ücretleri, ertelenen projeler, bunlar günlük hayata yansıyacaktır.
Viyana'daki bu bütçe sıkıntılarından Avusturya'nın başka bölgelerine geçelim şimdi. Orada da başka bir tartışmalı konu var. Yerel halkın yaşam kalitesini doğrudan etkileyen bir gelişme bu. Ennstal ve Murau bölgelerindeki transit tır yasakları geri dönüyor gibi görünüyor, değil mi?
Evet, bu konu bir süredir gündemdeydi. Şöyle bir hatırlayalım. Ennstal'daki B320 ve Murau'daki B317 yollarında 2019'da bir transit tır yasağı başlatılmıştı.
Evet, otoyol ücretinden kaçan tırlar için.
Aynen, otoyol ücretinden kaçmak isteyen tırların bu yolları kullanmasını engellemiş, ağır vasıta trafiğini %50 azaltmış ve kaza sayılarını düşürmüştü o dönem. Fakat 2025 yazında Anayasa Mahkemesi bir tır şoförünün yaptığı itirazı haklı buldu ve yasağı iptal etti.
Gerekçe neydi peki?
Gerekçe oldukça teknikti aslında, yasağı bildiren tabelalardaki bilgilendirmenin yasal olarak yetersiz bulunması. Yani hukuki bir detay yüzünden iptal oldu.
Anladım. Bu iptal kararı sonrası ne oldu? Haber kaynakları Mautflüchtlinge dediğimiz tırların geri döndüğünü söylüyordu.
Evet, yani otoyol ücretinden kaçan tırlar bu güzergahlara geri döndü ve bölge halkı haliyle büyük endişe yaşadı. Şimdi ise bu yasaklar yeniden geliyor gibi.
Nasıl yani? Yeni bir düzenleme mi yapılıyor?
Aynen öyle. Leisen Bölge İdare Amiri Nico Groger, artan ağır vasıta trafiği şikayetleri üzerine yeni bir düzenlemenin geçen hafta duyurulduğunu açıklamış. Hatta yeni tabelaların üretimine başlanmış ve hızla yerlerine monte edilecekmiş.
Murau için de durum aynı mı?
Murau bölgesi için de benzer bir süreç işliyor. Oradaki yetkili Peter Plöbst, 2 haftalık bir halk dinleme sürecinin devam ettiğini, sonrasında düzenlemenin yürürlüğe gireceğini belirtmiş. Yani Murau'daki B117 yasağının da Ennstal'dan kısa süre sonra geri dönmesi bekleniyor.
Peki bu kez yasağın kalıcı olacağından eminler mi? Yani tekrar bir mahkeme kararıyla iptal edilme riski yok mu?
Yetkililer tabii yeni itirazların gelebileceğini kabul ediyorlar ama bu defa derslerini aldıklarını söylüyorlar. Yasal olarak çok daha sağlam, hani Anayasa Mahkemesi'nin önceki iptal gerekçelerini ortadan kaldıran bir düzenleme hazırladıklarını belirtiyorlar. Bu kez yasağın kalıcı olacağını umuyorlar.
Anladım.
Steiermark Eyalet Hükümeti'nin diğer benzer yasakları da gözden geçirdiği ancak şimdilik başka bir düzenlemeye gerek görmediği de haber kaynaklarında yer alıyor.
Bu durum aslında şeyi gösteriyor. Yerel yönetimlerin trafik ve çevre sorunlarıyla mücadelesinde yasal düzenlemelerin, hatta bazen bir tabelanın üzerindeki ifadenin bile ne kadar kritik olduğunu. Küçük bir hukuki detay, bölge halkının günlük yaşamını doğrudan etkileyebiliyor işte.
Evet, düzenlemeler ve güvenlik demişken Avusturya'yı bir süre önce epey meşgul eden şu bombalı tehdit e-postaları vardı ya.
Aa, evet, hatırlıyorum.
Onunla ilgili komşu İsviçre'de bir mahkeme kararı çıkmış. Bu da aslında sınır aşan suçlarla mücadelede uluslararası işbirliğinin önemini gösteren bir durum.
Evet, o dönem 2024 sonbaharında Avusturya genelinde polis merkezleri, tren istasyonları, okullar, AVM'ler, mahkemeler gibi kamu kurumlarına yönelik aylarca süren bir dizi bombalı tehdit e-postası gönderilmişti.
Çok sayıda olay vardı.
İçişleri Bakanlığı o dönemde toplam 27 olay kaydetmişti. Avusturya Devlet Güvenliği ve Haber Alma Servisi yani DSN, titiz bir çalışma sonucu 20 yaşında bir İsviçre vatandaşını bu eylemlerden dördüyle ilişkilendirmişti. E-postaların İsviçre'den gönderildiği tespit edilince şüpheli hakkında AB çapında bir tutuklama emri çıkarıldı, evinde arama yapıldı falan.
Peki dava süreci nasıl ilerledi? Zanlı Avusturya'ya iade edildi mi?
Hayır, edilmedi. Zanlı Avusturya'ya iade edilmeyi kabul etmediği için ki İsviçre yasalarına göre iade için kendi rızası gerekiyormuş, dava İsviçre'de görüldü. St. Gallen Savcılığı dosyayı devraldı ve yargılama Eylül 2025 sonunda, yani daha yeni, Seegaster Bölge Mahkemesi'nde yapıldı. Sonuçta sanık işte sahte alarm verme, zor kullanmaya teşebbüs, kamu görevlilerine tehdit, yanlış suçlama gibi suçlardan 24 ay şartlı hapis cezasına çarptırıldı.
Şartlı hapis.
Evet, şartlı. Ayrıca yargılama masraflarını da ödemesine karar verildi. Kararın yakında kesinleşmesi bekleniyor.
Ancak burada önemli bir ayrıntı var gibi. Haber kaynakları savcılık sözcüsünün bu gencin büyük vakaların faili olmadığını belirttiğini aktarıyor.
Doğru.
Mahkeme de hangi dört tehditten sorumlu olduğunu kamuoyuna açıklamamış. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu şu anlama geliyor. Tehdit e-postası serisinin tamamından bu genç sorumlu değil. Yani bu 27 olayın hepsini o yapmamış. Hatta haber kaynaklarına göre Avusturyalı yetkililer asıl failin veya faillerin Almanya merkezli bir grup olduğundan şüpheleniyor.
Almanya merkezli bir grup mu?
Evet. Avusturyalı savcılar bu konuda Almanya'ya adli yardım talepleri göndermişler ve Alman Federal Kriminal Dairesi yani BKA ile bilgi alışverişi devam ediyormuş. Bu grubun kimliği, motivasyonu falan hala belirsiz. İsviçre'de ceza alan gencin bu Almanya merkezli olduğu düşünülen grupla bir bağlantısı olup olmadığı da henüz net değil.
Karmaşık bir durum.
Kesinlikle. Bu olay, siber tehditlerin ne kadar kolay sınır aşabildiğini ve uluslararası adli işbirliğinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Aynı zamanda tekil eylemlerle daha organize olduğu düşünülen yapılar arasındaki ilişkiyi ortaya çıkarmanın soruşturmaları nasıl karmaşıklaştırdığını da görüyoruz tabii.
Güvenlik ve kuralların uygulanması ile ilgili bir başka olay da Innsbruck'taki bir ortaokulda yaşanmış. Yeni yürürlüğe giren şu cep telefonu yasağı maalesef tatsız bir arbedeye yol açmış.
Evet, maalesef. Haber kaynağımız Innsbruck'taki bir ortaokulda 15 yaşındaki Irak uyruklu bir öğrenci ile okul müdürü arasında cep telefonu nedeniyle bir arbede yaşandığını bildiriyor. Olay sırasında maalesef her ikisi de yaralanmış ama neyse ki hayati tehlikeleri bulunmuyor.
Çok üzücü. Olayın çıkış sebebi tam olarak neymiş peki? Neden tartışmışlar?
Sebep, öğrencinin ders başlamadan önce okulun standart uygulaması olan telefon toplama işlemi sırasında cep telefonunu teslim etmek istememesi. Bu uygulama aslında yeni bir kurala dayanıyor. Biliyorsunuz 1 Mayıs'ta Avusturya genelinde yürürlüğe giren bir yasa var.
Evet, Handyverbot.
Aynen. Handyverbot. 8. sınıfa kadar olan okullarda cep telefonu, akıllı saat gibi cihazların kullanımını yasaklayan ulusal bir düzenleme bu. Müdür de bu yönetmeliğe uygun olarak öğrencinin telefonunu almak isteyince öğrenci öfkelenmiş, telefonu zorla geri almaya çalışmış ve iddiaya göre müdürü tehdit etmiş. Sonrasında ise fiziksel bir arbede yaşanmış maalesef.
Anladım. Sonrasında ne gibi adımlar atılmış peki? Öğrenciye ne oldu? Okulun tavrı ne?
Polis olayla ilgili bir soruşturma başlatmış ama haberin yayına hazırlandığı sırada henüz resmi bir suç duyurusu yapılmamıştı. Öğrenci geçici olarak okuldan uzaklaştırılmış, yani suspend edilmiş. Okul yönetimi de cep telefonu yasağı uygulamasının devam edeceğini belirtmiş. Yani bu olay ülke genelinde yeni getirilen kuralların okullarda uygulanması sırasında ne tür zorluklarla karşılaşılabileceğine dair somut bir örnek oldu aslında. Öğrenciler, öğretmenler ve yöneticiler arasındaki potansiyel gerilimleri ve disiplin süreçlerinin işleyişini de tekrar gündeme getiriyor.
Evet, haklısınız. Şimdi biraz daha farklı sulara yelken açalım isterseniz. İlham veren bir insan hikayesine bakalım. Avusturya'nın en genç belediye başkanı olarak tarihe geçen Fabio Halb'in öyküsü var sırada. Oldukça dikkat çekici.
Gerçekten öyle. Fabio Halb, 2007 yılında henüz 20 yaşındayken Burgenland eyaletindeki Küçük Mühlgraben Belediyesi'nin başkanı seçilmişti.
20 yaşında.
Evet, 20 yaşında ve Avusturya'nın en genç belediye başkanı unvanını almıştı o zaman. Haber kaynağına verdiği demeçte ilk başta bu görevin getirdiği büyük sorumluluk altında biraz ezildiğini de itiraf ediyor hatta.
E normaldir. Aradan 8 yıl geçmiş, şimdi 28 yaşında. Bu süreçte neler yapmış, nasıl bir değişim göstermiş?
Hem kişisel olarak çok olgunlaştığını söylüyor hem de belediyesinde gözle görülür işler başardığını anlatıyor.
İşte anaokulu, ilkokul ve itfaiye binası yenilenmiş, yeni belediye konutları inşa edilmiş, yollar onarılmış. Kendisi için güvenilirliğin ve verilen sözleri tutmanın çok önemli olduğunu vurguluyor hep. Enerji konusunda da adımlar atmış, bir fotovoltaik sistem kurmuşlar, elektrikli araçlar için şarj istasyonu yapmışlar. Siyasette başarılı olmak için diyor, işini kalpten yapmak ve sağduyulu davranmak önemli.
Gençlerin siyasete katılımı konusunda ne düşünüyor peki? Kendisi de çok genç yaşta bu yola girmiş biri olarak ilginç olabilir düşünceleri.
Gençlerin siyasete girmesini çok olumlu buluyor. Gençlerin olaylara daha doğrudan yaklaştığını, farklı iletişim yöntemleri kullandığını ve yeni fikirler getirdiğini söylüyor. Hatta rakamlar da veriyor, ilginç. Burgenland'da 40 yaş altı 16 belediye başkanı varmış, Avusturya genelinde ise 183.
Bayağı varmış aslında.
Evet, yeni kuşağın siyaseti daha pragmatik, daha samimi ve daha çok dinlemeye odaklı bir hale getirdiğini düşünüyor. Kendisi de bu arada son eyalet seçimlerinde Burgenland Eyalet Meclisi'ne SPO partisinden milletvekili olarak seçilmiş.
Aa, eyalet meclisine de girmiş.
Evet, şimdi eyalet düzeyinde gençlik, enerji ve su yönetimi gibi konularda çalışıyor.
Peki motivasyonunu nereden alıyor ve gelecek planları neler? Hani hala belediye başkanı mı?
Motivasyonunun kaynağının insanlarla kurduğu doğrudan ilişki olduğunu söylüyor. Parti ayrımı yapmadan herkesin belediye başkanı olmaya çalıştığını ifade ediyor. En büyük isteği Mühlgraben'in yaşanabilir bir yer olarak kalması. Evet, hala belediye başkanı ve göreve olan tutkusu sürdüğü müddetçe de devam etmeyi planlıyor. Yani bu hikaye, genç yaşta siyasete atılmanın zorluklarını ama aynı zamanda getirdiği dinamizmi ve yeni bakış açılarını göstermesi açısından önemli bence. Yerel yönetimlerde başarının sırları ve yeni nesil siyasetçilerin yaklaşımları hakkında da ipuçları veriyor.
Kesinlikle. İlham veren bir siyaset öyküsünden şimdi de yıllardır çözülemeyen bir gizeme uzanalım. Alplerde kaybolan bir çobanın sırrı nihayet aydınlanmış. Bu da oldukça dramatik bir gelişme aslında.
Evet. Bu olay epey zaman önce, Eylül 2021'de yaşanmıştı. İsviçre Alplerindeki Alp Fadur bölgesinde çobanlık yapan 58 yaşındaki bir Alman vatandaşı, Avusturya'nın Vorarlberg eyaleti sınırına çok yakın olan Retikon dağlarında bir yürüyüş sırasında kaybolmuştu. Yakınlarına o gün Kirchlispitzen ve Alp Lüdera civarına gideceğini söylemiş en son.
Sonrasında kendisinden hiç haber alınamadı, değil mi? Aramalar da yapılmıştı sanırım o dönem.
Evet, alınamadı. Son cep telefonu sinyali 27 Eylül 2021 öğleden sonra Avusturya şebekesinden alınmış. Hatta Kirchlispitzen zirve defterinde bir kaydı da bulunmuş ama ondan sonra izine rastlanamamış.
Haftalarca süren çok geniş kapsamlı arama çalışmaları yapıldı. Yani İsviçre ordusu, helikopterle kurtarma servisi REGA, polis, alpin kulüpleri, Avusturya Dağ Kurtarma ekipleri, gönüllüler, ailesi, herkes seferber oldu ama maalesef hiçbir sonuç alınamadı ve arama çalışmaları durdurulmak zorunda kalındı.
3 yıl sonra. Ta ki bu yıla kadar yani ne bulundu, nasıl çözüldü olay?
Bu yıl 23 Temmuz'da Vorarlberg'li bir dağcı, Montafon bölgesindeki Vandasans kasabası yakınlarında Verajok mevkiinde, yani yaklaşık 2300 metre yükseklikte eski bir dağ ayakkabısı bulmuş, yanında da insan kalıntıları varmış.
Oo.
Durumu hemen polise bildirmiş tabii.
Polis ne yaptı peki? Hemen gitti mi bölgeye?
Evet, Alpin polisi bölgede detaylı bir arama başlattı. 3. Kirschlitzpize'nin kuzey yamacında oldukça sarp ve taşlık bir alanda daha fazla kemik kalıntısı buldular ve kayıp çobana ait olduğu düşünülen kişisel eşyalar da bulundu. Sonrasında yapılan DNA testi de acı gerçeği doğruladı maalesef. Bulunan kalıntılar 3 yıl önce kaybolan Alman çobana aitti.
Ailesi için en azından bir kapanış olmuştur ama yine de çok trajik. Peki nasıl öldüğü anlaşılabildi mi? Bir kaza mı, başka bir şey mi?
Maalesef ölümünün nasıl gerçekleştiği hala tam olarak bilinmiyor. Ve muhtemelen bu kadar zaman geçtikten sonra kesin olarak aydınlatılması da çok zor görünüyor. Bu olay, Alplerin o muhteşem güzelliğinin yanı sıra ne kadar tehlikeli olabileceğini ve doğanın sırlarını ne kadar uzun süre saklayabildiğini bir kez daha hatırlatıyor bize. Kayıp vakalarının ardındaki trajediyi ve ailelerin yıllarca süren o belirsiz bekleyişini de gözler önüne seriyor tabii.
Evet, çok hüzünlü bir son. Programımızın sonuna yaklaşırken her zamanki gibi önümüzdeki günlerde Avusturya'yı nasıl bir hava beklediğine bakalım. Günlük hava durumu tahminleri yine haber kaynaklarımızdan geliyor. Nasıl görünüyor hava?
Şöyle genel bir bakışla başlarsak, bu hafta ortasında güneşli hava pek yüzünü göstermeyecek gibi. Yağmur geçişleri ve yoğun bulutlar hakim olacak gibi duruyor. Ancak iyi haber, hafta sonuna doğru bir iyileşme bekleniyor.
Mesela cumartesi mi, pazar mı daha iyi?
Bakalım. Bugün yani çarşamba günü ülkenin batı ve güney kesimleri biraz daha şanslı. Hava genellikle kuru ve zaman zaman güneşli. Ama kuzey ve doğu bölgelerinde yoğun bulutlar ve yer yer yağmur geçişleri var. Sıcaklıklar 10 ile 16 derece arasında değişiyor. Perşembe sabahı güney ve batıdaki vadi ve havzalarda sis görülebilir. Yukarı Avusturya'dan Steiermark'a kadar uzanan hatta yoğun bulutlar olacak. Viyana Havzası, Doğu Steiermark ve Burgenland'da kısa süreli yağmur geçişleri olabilir.
Öğleden sonra ise yer yer güneş açabilir. Sıcaklıklar sabah 0 ila 10, gün içinde 11-18 derece civarında seyredecek. Cuma günü ise hava genellikle kuru olacak. Alplerin kuzeyinde bulutlu ve güneşli hava birbirini takip edecek, bazı vadilerde sis etkili olabilir. Doğu Tirol'den Vorarlberg'e doğru daha fazla güneş görülecek, sıcaklıklar sabah -1 ila +9, gün içinde 11-17 derece arasında olacak.
Cumartesi günü yağmur ihtimali var mı? Özellikle dağlık bölgeler için durum nedir? Hani kar ihtimali falan?
Evet, cumartesi günü kuzeyden gelen serin bir hava dalgası etkili olacak. Özellikle ülkenin kuzey kesimlerinde sabah saatlerinde yoğun bulutlanma ve yer yer hafif yağmur görülebilir. En fazla yağışın Tenningebirge ile Bucklige Wald arasındaki dağlık bölgelerde olması bekleniyor. Hatta bu bölgelerde kar sınırının 1300-1500 metre civarına kadar inme olasılığı var.
Oo, kar.
Evet, yani o yüksekliklere gidecek olanların dikkatli olması gerekebilir. Ancak Vorarlberg güne daha güneşli başlayacak. Güney ve güneydoğu kesimlerde ise gün içinde güneş kendini gösterecek. Sıcaklıklar sabah 1-8, gün içinde 10-16 derece civarında olacak.
Peki ya pazar? Hafta sonu planlarını pazar gününe saklamak daha mı iyi olur diyorsunuz?
Evet, pazar günü hava durumu oldukça umut verici görünüyor. Neredeyse tüm ülkede bol güneşli bir hava bekleniyor. Bazı Alplerdeki vadilerde sabah saatlerinde görülebilecek sisin de gün içinde dağılması bekleniyor. Sadece batı bölgelerinde öğleden sonra kısa süreli bulut geçişleri olabilirmiş. Sabah saatlerinde iç kesimlerde hafif ayaz olabilir, sıcaklıklar -3 ila +5 derece arasında başlayacak ama gün içinde 12-17 dereceye kadar yükselecek. Yani evet, dışarıda vakit geçirmek için pazar günü oldukça elverişli görünüyor.
Harika. Evet, bugün Viyana'nın o zorlu bütçe planından, geri dönen tır yasaklarına, güvenlik ve hukuk alanındaki dikkat çekici gelişmelerden ilham veren bir belediye başkanı öyküsüne ve Alplerde çözülen o hüzünlü gizeme kadar geniş bir yelpazede birçok konuya değindik. Hava durumuyla da önümüzdeki günlere bir projeksiyon tutmuş olduk.
Gerçekten de Viyana'daki bir bütçe kesintisinin bireylerin cebine etkisinden, bir eyaletteki tır yasağının yerel halkın huzuruna, bir okul yönetmeliğinin uygulanmasındaki zorluklardan uluslararası adli işbirliğinin gerekliliğine kadar pek çok farklı konuyu ele aldık bugün.
Tüm bu haberlerin detayları ve daha fazlası için her zaman olduğu gibi avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bugün konuştuğumuz konular aslında şeyi düşündürdü bana, yerel düzeyde alınan kararların veya yaşanan olayların, işte bir okul kuralı, bir trafik yasağı, bir bütçe kalemi ne kadar geniş çaplı etkilere sahip olabileceğini ve bazen ulusal hatta uluslararası dinamiklerle, işte güvenlik işbirliği, ekonomik baskılar gibi şeylerle nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Belki de üzerinde durulması gereken bir nokta şu olabilir. Acaba bu yerel olaylar ve onlara verilen tepkiler Avusturya'nın genelindeki daha büyük toplumsal ve politik eğilimler hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor? Yani yerdeki bu mikro gelişmeler acaba makro düzeydeki değişimlerin birer yansıması, birer habercisi olabilir mi? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Keyifli günler dileriz.